Selamlar dostlar, yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuz çok güzel bir video. Neden? Çünkü hep böyle videolarda anlatılıyor. Mesela işte bir gün çalıştım, şu kadar kazandım, şu alışverişi yaptım, bunu yaptım vesaire. Bugünkü videomuzun konusu, bir önceki videoyu izleyenler biliyor. Bir bit pazarı maceramız oldu. Ve bit pazarında işte çöpe atacağımız eşyalardan para kazandık. O parayla bugün alışveriş yapacağız. Yani o da sonuçta bir günde kazanılmış para. Ve ayrı hani zaten ortalama bir günlük maaş ona tekabül ediyor. Yani normal bir işçinin aldığı maaş. Bugün de biraz işte alışveriş yapacağız. Ve onları hani bakalım kaç paraya aldık. 100 lira kazandık. Neler alacağız? İhtiyaçlarımı aldıktan sonra kaç para tutacak? Hem de bu sayede bu videoyla bir önceki videoyu izleyenler şunu anlamış olacak. Zaten yani beni takip edenler çoğu bunu biliyor. Ama bilmeyenler var. Hani böyle bir alışveriş yaptığın zaman çarpı 9 yapanlar var. İşte ne bileyim. Gerçi 10 oldu artık. Yani onu yapanlar var. Bir türlü anlamayanlar var. Bu video gerçekten öyle düşünenlere ilaç gibi bir video olacak. Pazara gittim. Sabah saat 5 falan da herhalde ben kalktım gittiğimde saat 3'e kadar durdum orada. Çöpe atacağım kıyafetler, işte ne bileyim evde kullanılmayan eşyaları götürdüm. Ve onları sattım. 157 euro muydu? 167 euro muydu? Şimdi yalan olmasın. Öyle bir para kazandık. Ben onun kusuratını düşüyorum. Direkt 100 euro olarak diyorum ki bir gün çalıştık ve 100 euro kazandık. Şimdi alışverişe gidip ihtiyaçlarımı alacağım ve bunlar kaç para tuttu? Bana hani ne kadarı bedavaya geldi, ne kadarı parayla geldi vesaire, bunları görmüş olacağız. Şimdi önce şeye gideceğim. Türk bakkalına gideceğim. Çünkü et ihtiyaçlarımızı Türk bakkallarından Türk marketlerinden karşılıyoruz. Çünkü diğer marketlerde hani kim kesti, nasıl kesti vesaire bilmediğim için ben yemiyorum. Yani yiyenler var da herkesin kendi inancı, kendi görüşü. Gerçi Türk marketlerinde de böyle bazen dedikodular çıkıyor işte şey diye ama ne onun adı? O kadar güvenilir değil diye ama bazı marketler için. Ben yine de bir tane devamlı herkesin alışveriş yaptığı güvendiğim bir market var. Oraya gidip oradan et ihtiyaçlarımı alacağım. Fazla bir şeye ihtiyacım yok zaten. Ondan sonra birkaç parça daha eşya ihtiyacım var. Bunun için de benim hep Almanya'nın BİM'i dediğim Lidl markete gideceğim. Yani BİM'e göre çok kapsamlı bir market. Daha büyük bir market ama bana göre Almanya'nın BİM'i diyebilirim. Çünkü BİM gibi her şey var. Bana bilmiyorum, bana göre diğer marketlerden ucuz geliyor. Ve ben orayı daha çok seviyorum. O marketten gidip ihtiyaçlarımı alacağım. Bakalım totalde bize kaç paraya mal olacak? Kaç para paramız kalacak? Neler olacak? Hepsini videonun içinde göreceğiz. Ama dediğim gibi bu video çarpı 10 yapanlara ilaç gibi bir video olacak. Onun haricinde bir ricam daha var.
Dostlar, Instagram'da bayağıdır, yani ben belki bir yıldır falan Instagram, 2 yıldır da YouTube'un içindeyim. YouTube'da kanalları açtım, kapattım vesaire, durduk, yapmadık, etmedik derken bayağı bir zaman geçti. Instagram'da çok güzel kaldığım yerden devam ediyorum. Hani acayip bir şekilde yine aynı ilgi görüyor. Hani ben 20 bin lira falan yaklaşmıştık herhalde, 15 bin mi neydi? Instagram'ı bıraktım. Geri başladığımda 7 bin takipçim vardı. Şu an bir hafta 2 hafta falan oluyor galiba. Yine 12 bin kişi olduk. Aynı ilerlemeyi YouTube'da görmeyi gerçekten çok istiyorum. YouTube'da zincirlerimi bir kıramadım. Instagram'da ilk açtığım günden itibaren çok güzel ilgi gördüm. Ama YouTube'da hani bir yıldır 2 yıldır 3000 takipçi kusuratlı takılı kaldım. Videolarım hani tamam arada böyle bir 10 bin 20 bin olan videolarım vardı ama tam böyle istediğim gibi olmadı. Neyse, videoyu çok uzatmayayım. Sizden ricam, beni Instagram'dan takip ediyorsanız buradan da takip ediyorsunuzdur zaten. Etmiyorsanız da kanalıma abone olun. Bildirimleri aktif edin. Aynı şekilde Instagram'dan takip etmiyorsanız da Instagram'a incelemasyon yazarsanız direkt sayfamızı bulursunuz. Oradan da bizi takip edin. Güzel işler yapalım. Az önce yolun kenarında radar vardı. Çekilmedik inşallah. Evet, vaziyetler bundan ibaret dostlar. Şimdi ben böyle yavaştan yavaştan markete doğru gideyim. Alışverişi yapayım. Marketlerde video çekemiyorum. Niye çekemiyorum onu da söyleyeyim. Daha önce bir markette video çekmek için hazırlık yaptım. İşte ürünleri seçtim, karşılaştıracaktım, yapacaktım. İçeri girdim. Kadın bana şey dedi. Burada video çekmek için izin alman gerekiyor. Bekleyin lütfen, müdürüme sizi söyleyeceğim. Ben de o deyince dedim yanımda da bir arkadaş var. Ne diyor bu amına pardon. Ne diyor bu dedi. Meğersem ablamız Türkmüş. O da dedi ki bak madem Türksünüz dedi, gelin o zaman da şöyle kenara geçecek bizi. Hani bir video çekmek sorun değil ama izin almanız gerekiyor. Hani bunun cezası bile var dedi. Ben de abla kusura bakma dedim. Bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. O yüzden Almancam da anca bana kadar yettiği için girip de içeri şimdi izin alayım da şöyle yapayım. Zaten bir de kalabalığın içinde rahat video çekemiyorum. Çekiniyorum. O yüzden ne yapıyorum? Gidiyorum abi. Alışverişimi yapıyorum. Arabaya yüklüyorum. Arabada video çekiyorum ve hani bunu da sallamıyorum. Fişlerini falan alıyorum. Fişleri de fiyatlarını gösteriyorum. Vaziyet bundan ibaret. İlerleyen zamanlarda böyle, daha doğrusu şöyle bir şey. Şimdi birisi sorduğu zaman YouTube videosu çekiyorum dediğin zaman adam kanala girecek, bir bakacak benim videoyu 405 kişi izliyor. Ya bu ne için uğraşıyor tarzında düşünür diye de düşünüyor. Hani biraz daha ilerleyeyim, böyle bir ne bileyim hatırı sayılır bir takipçim olsun, videolarım iyi izlenmeye başlasın. Ben de o zaman tabii ki daha profesyonel videolar çekeceğim. Yani bunu söyleyebilirim. Çünkü benim de şu an çok eksiğim var. Mikrofonum eksik. Kameram güzel çekiyor ama yine de bir kamera lazım. Ve çok yakında yeni bir ekip arkadaşım geliyor. 2 kişi artık devam edeceğiz. Hani bu Bir çok yakında dediğim yani 4-5 ay falan vardır yine kafadan. Kardeşim Almanya'ya gelecek. O da geldiği zaman iki kişi devam ettiğimiz zaman videoda daha eğlenceli ve daha güzel olacak inşallah. Uzatmayalım. Markette sonra görüşmek üzere. Dostlar, alışveriş tamamladım. Bunun içinde dur şöyle yakınlaştırayım. Zaten şeysi gözüküyor, bakın fiyatlar. 1 kilo kıyma, 1 kilo kanat, 1 kilo but, 1 kilo da incik. Toplamda 4 parça eşya var. Bunlar için 21 euro 64 cent ödedim. Artı 2 tane simit, bir tane de şöyle meyve suyu aldım. Toplam alışveriş için şu an için 25 euro 13 cent ödedim. Şimdi dedi diğer markete gideceğim. Alışverişi orada tamamlayacağız. Evet, buradaki alışverişimiz de bitti. Ne aldık? Bir tane yumurta aldık onlu. Bir tane duş jeli. 5 kilo patates. Bir tane sıvı sabun. Şöyle bir kağıt havlu. Ondan sonra bulaşık şeysi tableti ve süt. Bu alışveriş içinde kaç para ödemişiz? Bir dakika. Diğer alışverişimize 25 euro diyelim. Evet, diğer alışverişe 25 euro dersek, ha 23 müydü öyle bir şeydi herhalde. 25 diyelim ona. Bu da 18 euro 31 cent tutmuş. Şöyle göstereyim. Şöyle nerede yazıyor? Şurada yazıyor. 18 euro 31 cent. Buna da 20 dersek yani 45 euro toplamda. Ne almıştık? Et almıştım. Kaç kilo et vardı orada? 1, 2, 3, 4 kilo et vardı. 4-5 kilo hatta. Birisi 1.800 öyle bir şey kusur attı işte. Bu saydıklarımı aldım. Toplam bunlar için 45 euro para ödedim. Bu da dün yani bir önceki videoda paylaştığım bit pazarında kazandığım paranın işte ortalama yarısı. Güzeldi, güzel alışveriş oldu. Umarım iyi şeyler aktarmışımdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.